Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Burası Mersin Davultepe. Buraya e, aşı yapmıştık. Hemen hemen kökleri bir, bir ağaç. Buna kırmızı ceviz Robert, Robert Livemore yaptık. Hemen yandakine de Chandler yaptık. Ee, üç dört yıl oldu. Şimdi buradan geçerken gördüm. E, budamasını yaptım. E, kırmızı cevizin e, uyumu e, çok iyi. Buranın rakımı elli civarı. Rakım hemen hemen düşük. Burası sahil. Bu mandalina. Çeşit e, W galiba. Hemen yanında Washington portakal var. E, limon var burada hemen yanında. Burada Chandler e, e, açılma zamanı yirmi sekiz Mayıs gibi geç açılıyor. E, biliyorsunuz e, sebebini. E, uyku al, e, uykusunu almadığı için geç yatıyor uykuya, geç kalkıyor. Robert Livemore e, bizim yaylada bin beş yüz bin altı yüzde e, yirmi beş Nisan gibi açıyor. Burada da on beş Mayıs gibi açıyor. O da biraz uykusunu e, alamıyor ama uyum olarak kırmızı ceviz sahilde daha verimli, kararma olmuyor e, ve çok randımanlı, verim de e, güzel. E, meyve olduğunda da bakarız. Chandler'da aynı şey söz konusu değil. Verim çok güzel ama e, yanmalar e, olabiliyor. Güneş yanması veya iç e, kararması. E, kırmızı örümcek hastalığı çok fazla. Hemen yanında da burada olan bir ceviz var. Bunlar hep geç e, kalkıyor. E, Haziran gibi. Evet.
Cevizimiz bu. Kırmızı ceviz. E, budamasını yaptık. Uçlarını aldım. Chandler'dan almadım. Kırmızı cevizin uçlarını aldım. Burada buzdolabına koyup e, muhafaza edeceğim. Lazım olur diye. Şöyle bakalım cevizimize. Evet. Çok hızlı gelişiyor. Aşı yerimiz. Bu da. Bu iptal edilebilir. İleride.